Esma, misafirlerine içinizi ısıtacağım demiştin. Ne yapacaksın?
Tarhana yapacağım dış ses misafirlerime.
Vallahi görülmüş şey değil.
İlk olacak sanırım, yani öyle düşünüyorum. Uşak'ın en meşhur şeyi tarhana olduğu için bunu düşündüm. Malum havalar da soğukken ideal olacağını düşündüm. O yüzden böyle karar verdim.
O zaman senden güzel bir tarhana çorbası tarifi de alalım.
Şu an bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Aynı zamanda bir yemek kaşığı da salça ekliyorum. Bunları biraz kavuracağım. Daha sonrasında su ekliyorum 4 su bardağı. Soğuk şekilde olacak su. Onun ardından su biraz ılındığında tuzumu ve nanemi ekliyorum. En son tarhanamı ekliyorum. Bu şekilde.
Pişmesi uzun sürmez mi?
Bir 15 dakika kadar sürüyor.
O kadar bekleyince gelinler kesin söylenecek.
Yani idare edeceklerini düşünüyorum. Yani ilk defa farklı olan bir şey hoşlarına gideceğini düşünüyorum. Dinlensinler, ısınsınlar. Soğuktan dışarıdan geldiler, üşümüşlerdir. Tarhanayla da içlerini ısıtacağım.
Hakiki Uşak tarhanası kullanacaksın değil mi?
Hakiki Uşak tarhanası. Teyzemin ellerinden hatta. Kendi elleriyle yaptı, yolladı program için, arkadaşlarım için.
Uşak tarhanasının özelliği ne Esma?
Biz acı ve baharatlı seviyoruz. Bu baharatlı ve acı. Seveceklerini düşünüyorum. Yani ben Bursa'da kime ikram ettiysem gerçekten herkes çok sevdi. Onların da seveceğini düşünüyorum. Sevmezlerse de yani bahane bulmak için olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde suyumu da koydum. Suyum ılınacak şimdi. Ondan sonra baharatlarımı ekleyeceğim.
Salça topak topak kalmadı değil mi?
Şu an salçam çözüldü dış ses. Baharatlarımı ekleyip tarhanamı ekleyeceğim.
Hangi baharatlardan ekleyeceksin?
Tabii. Yarım tatlı kaşığı tuz kullanacağım dış ses. Şu şekilde. Bir tatlı taşı nane kullanacağım. Bir kere daha karıştırıyorum.
Koku alıyor musunuz böyle mis gibi,
Evet.
Evet.
böyle bir tereyağı gibi, böyle bir hafif baharatlar.
Değişik bir koku geliyor ama.
Bu tahta kaşığıyla 4 tahta kaşığı tarhanam var. Onu da direkt ekliyorum. Bu şekilde karıştırarak devam edeceğim kaynayana kadar. Tarhananın topaklanmaması için. Kaynayınca hazır olacak dış ses.
Neyse Esma, sohbet güzel ama ben artık salona geçiyorum.
Tamam dış ses, görüşürüz.
Tarhanadan ben de istiyorum ama.
Tabii ki de dış ses. Seni unutur muyum hiç?
Biraz da geç kaldı.
Kameramanlarıma bakıyorum, kameramanlar da böyle.
<laughs> Biraz da geç kaldı.
Değil mi? Ay, mutfakta ne yapıyor?
Uzun bir şey mi yapıyor?
Yemek mi pişiriyor, ne yapıyor? Esma geldi. Esma.
Şöyle kızlar, size Uşak tarhanası yaptım mis gibi.
Oh.
Buyurun.
Vay be. Demek ki kokuda yanılmadık.
Evet.
Evet.
Evet, enteresan bir karşılama içeceği.
Evet, çok.
Tarhana çorbası, Uşak.
Uşak, Uşak'a ait. En meşhur şeydir Uşak.
Öyle mi? Uşak'ta tarhana çorbası mı meşhurdur?
Evet.
Vay.
Olmazsa olmaz hatta.
Bir de böyle eve yolluk mu bu da?
Evet, o da sizin için, sizler için hediye.
Ya ne tatlı hediye.
Çok teşekkür ederiz.
Beğenirseniz evinizde de
Çok güzel.
Daha ne olsun,
yapabilirsiniz.
Evet.
bize organik ev yapımı tarhana hediye etti.
Çok beğendim ben.
Bayıldım ben hediyene.
Ben de çok beğendim.
Tepsileri de özel, kaseleri de özel.
Olsun.
Kahve köşeme koyabilirim bunu.
Nasıl değerlendirmek istersen. Beğenirsen belki yapar.
Yani gelin evinde bu bir ilk karşılamayı bize tarhana çorbasıyla efendim yaptı.
Kış ayında çok ben de öyle düşünüyorum.
Hani ne kahve ne bitki çayı, tarhana çorbası. Yani evet, battaniyelerden sonra bence
Aslanım Ocak ayına çok uygun olduğunu düşünüyorum.
Mantıklı olmuş. Evet.
Ocak ayı için birebir yani.
ben tarhanaya bayılırım.
Bence de.
Ben pek sevmem ama ellerine sağlık, tabii ki de tadacağım. Ama ben normalde hiç içmem tarhana çorbası.
Ciddi misin?
Evet.
Niye? İçtin mi daha önce, tadını biliyor musun?
İçtim. Kokusundan da rahatsız oluyorum.
Ha, baharatlı mı geliyor?
Kendisine, evet. Yani baharatı çok seviyorum. Her yemeğimde kullanırım ama tarhana çorbasını sevmiyorum yani.
Bu arada tarhana çorbasıyla bunun uyumunu çok beğendim. Dün takılmıştı ya sofra.
<laughs> Yapılmışını da görelim, kurusunu da görelim. Hem size hediye etmiş olmuş
Aynen
Renk uyumu da var.
oluruz.
yani renk uyumu çok iyiymiş.
Süper.
Yemekle sunum uyumlu yani.
Evet, sunumla yemek uyumlu.
Vallahi Esma, bence bu kızlar seni çok seviyor. Neden biliyor musun?
Aslanım ben de onları çok seviyorum.
Hayır yani ilk girişte tarhana çorbasıyla karşıladın. Hepsi çok mutlu. Normalde var ya giydirirlerdi, bu ne? Çorbayla mı karşılanır? Ne alakası var? İnsan işte bir kahve, bir sıcak, böyle bir başka bir içecek ikram eder derlerdi.
İçlerini ısıtmak istedim.
Ama demediler.
Şifa, şifa deposu. Onları düşündüm.
Battaniyeden sonra.
Sunma şeklini beğendim ama gereksizdi. Bence çorba olmamalıydı. Direkt gelir gelmez insana çorba mı koyulur?
Yani bunu hani kupalarda, fincanda da ikram edebilirdin aslında.
Şifa olsun kızlar. Kasede düşündüm aslanım. Genelde çorba kasede yani şey olduğu için.
Peki.
Çok acı olmuş.
Acı mı?
İçemeyeceğim. Evet, bayağı acı geldi bana.
Acı olabilir. Biz Uşak'ta genelde acı <laughs> gidiyor çünkü o şekilde.
Evet, acılı.
Kaynanam da acıyı çok sever.
Doğrudur. Bir de kışın acı yani. <laughs> İçi ısıtan acıdır ya, bilemiyorum.
Ben hiç yemiyorum. O da çok acı yaptığı zaman onun yemeklerini de yemiyorum.
Ya tattığın için teşekkür ederim. Yine de tatmış oldun.
Elinize sağlık ama acı, çok acı.
Acıyı bilemem, kusura bakma.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu beğendin mi Fatma Nur?
Eline sağlık. Evet, <laughs> Güzel olmuş.
Hı?
Ellerine sağlık. Yani ben sevmediğim için ama tadına baktım. Ellerine sağlık.
Değişik bir tat olmuş oldu sizin için de.
Ben de içmeyeceğim. Hani acı bana şu an için uygun değil.
Hı hı.
Öyle mi?
Kahvemiz var mı?
Kahve istersen yaparım hayatım sana. Sen yeter ki kahve iste.
Yani özel olarak istemiyorum. Eğer varsa olur.
Ondan memnun olacaksan onu yapayım sana. Sen neyden memnun olursun bilmiyorum ama artık.
Özel olarak istemiyorum ama varsa hep beraber istemiyor herhalde kızlar da.
Herhalde baştan karnımızı doyuruyorsun. Yemeklerin çok mu az?
Çorbayla karın doymaz ki hayatım. Ona ekmek atarsın belki o zaman doyar.
Yani ben tıkanıyorum. Ben tıkanıyorum çorba içtiğim zaman çok fazla bir şey yiyemiyorum.
Bak ben ekmek vermedim. O sen onu bilemem.
Hı.
Ben şu an öyle düşünüyorum Aslanım.
Bilemem onu. Onu da soframda yine aynı şekilde görürsün.
Herhalde bizim karnımızı şimdiden doyurmaya çalışıyor.
Biraz tuhaf.
Söyledim zaten. Aynı şeyleri 10 kere tekrarlamak istemiyorum kızlar. Biraz anlayabilirsiniz.
Düğünü izlerken de kuru fasulye pilav yemeyeceğiz herhalde.
Yok dedim ya sana da bak yine söylüyorum soframda göreceksin.
Güzel fikir. <laughs> Güzel fikir. Bir şey söyleyeceğim. İlk etapta böyle falan ne güzel dediniz. Şu an hepiniz gömmeye
Ya renkli geldi.
Çok tuhaflar.
başladınız.
Renkli olarak güzel.
Çok tuhafsın.
Saatiniz saatinize
Ama
Hayır,
uymuyor ya.
hayır, bir kahve
renkli geldi.
Bir şey bulmaya çalışıyorlar şimdi.
bekliyorduk açıkçası.
Görünüş olarak gerçekten renkli geldi. Farklı geldi ama şimdi düşününce çorba sen gelen misafirlerine
Evet. Hem de kahve tepsisinde, sunum tepsisinde geldi.
Evet.
Soralım, sunum tepsinizin fiyatı ne?
Kaseyle getirsem bu sefer sade kaseyle getirdin diyecekler.
Kasenizin fiyatı ne o zaman?
Kaselerim 150 liraydı. 150 TL.
Sunum tepsiniz.
Sunumluklarım 90 TL.
Çok güzel. Çok değişik bir sunum gördük gerçekten 2024'te.
Değişik olmuş.
Bunu da gördük. 2024'ün ilk haftasında efendim bizi gelinimiz tarhana çorbasıyla karşıladı. Vallahi kimi bu işe bayılır, kimi de böyle saçma şey olur mu diye yorumlamış olabilir Esma'cığım.
Tabii ki. Tabii ki.
Ne yapıyoruz? Hepsine saygı duyuyoruz.
Tabii ki öyle.
Ve şimdi buradan salon yorumuna geçiyoruz.